Herkese merhaba arkadaşlar. Dark Orbit oynamaya başladığımız serinin üçüncü videosu ile karşınızdayım. En son Slot C P U üçe teklif vermiştim. dört yüz kredilik bir teklifle benim olmuş. Hemen hangara girip şuradan yönet diyerek C P U'muzu da etkinleştirelim. Fiyatına bakalım. Gördüğünüz gibi geri satma fiyatını yedi yüz elli K olarak görüyorsunuz. Yani burada açık arttırma üzerinden gelip de slot C P U'ların üçünü de bunlar birden fazla kere alınabiliyorlar. Hangisini yani daha düşük fiyatlara alabilirseniz bunları alıp satmak da oyunda para kasabileceğiniz yöntemlerden bir tanesi. Hemen ben şuna şöyle iki yüz K'lık bir teklif vereyim. Hatta şöyle yapalım. iki yüz altmış, yüz elli sekiz tüm paramı basmışım gibi görünsün. Belki vicdan yapıp basmazlar. Şöyle gördüğünüz gibi slot C P U ikiye yine teklif verdik. üçün son durumu ne olur bilmiyorum. on üç dakika sonra onu da kontrol edip ona da teklif vereceğim. Onu da bir buçuk K'ya satıyorduk yanlış hatırlamıyorsam, bir M'e kadar alınabilir diye düşünüyorum onu da. Hemen şunları etkinleştirelim. Roket satın alma, bunları ama kullanmanız da gerekiyor aynı zamanda. Şu roketleri alacağım. Bu roketler biraz daha güçlü. Aslında oyun başında olduğumuz için ucuz olanları almak daha mantıklı olabilir. Ama şu an için sorun değil. Kullan diyeyim. Buradan da hemen şu birinci lazerimizi seçiyoruz. Ambar genişletmeyi koyamayacağız. Çünkü neden? Tamir robotu kullanmamız gerekiyor. Neyse, ambar daha işimiz yok zaten. Çöp toplamıyoruz çok fazla. Hemen şunu da çıkartalım. Bunları da yerleştirelim. Şu tamir robotumuzu da yerleştirdik. Şimdi ben droid almak istiyorum. Droidlere de silahları koyacağız. Görevlerden bir tanesi de zaten ekstra bir tane droid veriyordu yanlış hatırlamıyorsam. O droid'in biraz daha bize ucuza pahalıya gelmesi için. Çünkü burada aldıkça fiyatı ikiye katlanıyor. Örneğin ilk droid'im olsaydı yüz K'ya o droid'i almışım gibi görünecekti ve ben buradan droid almaya çalıştığım zaman iki yüz K olarak karşıma çıkacaktı. O yüzden ben ucuzken hemen şuradan iki tane droid alacağım. Üçüncü droid olarak da o gelsin bana. Hemen şuradan silahlardan da şu an aslında almak istediğim silahlar şunlar ama tanesi üç yüz kredi. O yüzden şimdilik iki tane M P dört alacağım ama envanterde önce bir silah var mıydı ona bakalım. Şu an bir tane Lef bir varmış ama Lef birin hasarını bilmiyorum açıkçası. Şuradan bir kontrol edelim hemen. Lef bir kötü olanmış. Hemen şundan iki tane alıyorum. Lef biri de zaten satacağım. Envantere gidelim hemen. Şuradan droidlere şunları takalım.
Şunun ikisini de takıyorum hemen. Şunu da satacağım artık. Zaten bir işimize yaramayacak. Hemen oyuna başlayıp görevlerimizi alalım. Bugün yaklaşık bir beş on tane görev rahat bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum. Bir yandan da günlük görevleri de yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi günlük görevler bize ekstra e, enerji sağlıyor. Bu enerjilerle kapı açmaya çalışacağız. Hedefimiz zaten tüm kapıları tamamlamak olacak. En az birer defa ki bu kapılardan bir tanesi de Kronos kapımız mıydı? Hemen ismini kontrol etmem gerekiyor. Evet, Kronos kapısını da yapabilmek için zaten diğer kapıları birden fazla kez dönmemiz gerekiyor genellikle. Bunların hepsini yapacağız. Kronos kapısını da halledeceğiz. Hades kapısını için biraz daha gelişmemiz gerekiyor. Çünkü orada Uber yaratıklar vesaire de var ve hepsini yaparken de videoya çekeceğim sizlerle beraber. Sizlere de anlatıyor olacağım. Hemen oyunumuza geçelim. Çok güzel. Burada da zaten bir giriş ekranda bırakmışız. Görevlere yakın yerde bırakmışız. Hemen şuradan yeni görevlerimizi alalım. Bu görev uğraştırıcı, o yüzden onu atlayacağım şimdilik. Bu görevi kabul ediyorum. Bunu da kabul edelim. İki tane Boss Simon kolay. Üç tane Mordon kolay. Bu da kolay. Son bir tane slotumuz mu kaldı? Yok, slotumuz kalmamış. Günlük görevlerinde yapabildiklerimin hepsini kabul edeceğim. Bu görevi yapmaya gerek yok. Bu Tedratin veriyormuş. Onu şu an için kullanmayacağız. beş günlük dosyası on tane enerji kazanacağız günlük görevlerden. Hadi görevlere başlıyoruz.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Let's go! I need time to deal, the pain makes it real. I don't wanna feel, I just wanna kill the bad thoughts and steal a good thought and meal. I'm just lost, I feel, I'm just lost, I feel. I need time to heal, I can't steer the wheel, cause this drive it kills, and it gives me chills. A nice road it feels, I slip off and peel and crash all the steel. Will I ever heal? I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
Ve bu görevi de bitirmiş olduk. Hemen şimdi yeni görevlerimizi alıyoruz. E şu anki amacımız bir yandan seviye atlamak, bir yandan da kredi kasmak olacak. Ama kredi konusunda çok bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum açıkçası. Neden? Çünkü direkt Zeta kapısı yaparak oynamaya başlayacağız. Şu an tamam, görevlerimizi yine aldık. Hemen şuradan bir kontrol ederek görevlerimizi yapmaya başlayalım. Bir yandan da şeyi kontrol edelim. Şu an beş üç haritasına girebiliyor muyuz? Şu an üzerinde herhangi bir kilit vesaire görünmediği için girebileceğimizi düşünüyorum. Bir sonraki videoya kadar Zeta için e, Galaxy enerjisi de, Galaxy kapısı enerjisi de toplamış olacağım. Ve Zeta kapısını yapıyor olacağız. Şimdi hemen şu beş görevi de bitirip sonrasında videomuzu sonlandıracağız.
Ve görevlerin tamamını bitirdik. O Promedium toplama görevini ben tamamen gidip tek tek buradan toplayacağız diye düşünüyordum. Ancak e, öldürdüğümüz yaratıkların çöplerini topladığımızda da sayılıyormuş. Bu tabii ki de işimize yaradı ve hızlı bir şekilde bu şekilde bitirebildik. Hemen şimdi şuradan kontrol etmek istediğim bir şey var. Oyundan öncelikle çıkış yapıyorum. Benim envanterimde altı tane hızlandırıcı var. Ve ben dört tane daha alarak şu an maksimum ulaşa, hıza ulaşabileceğim bir Vega dizmek istiyorum. Hemen şundan dört tane daha alacağım. Şu an zaten bir yandan premiumumuz olduğu için biraz daha uyguna da alıyoruz tabii ki de tanesinden yüz uridium karımız oluyor. Hemen şurayı yöneteyim. Şunları bir boşaltalım ama öncelikle şurayı bir kaydedelim. Bu yapılandırmayı kaydettikten sonra bunları çıkartıyorum. Çünkü görevleri yaparken yine Leonov kullanacağım. Çünkü şu an için ileri maplerde kullanacağımız görevler bende mevcut değil. Öncelikle hemen direkt şu hız jeneratörlerini Etkinleştirelim, koyalım. Ve tamamdır, maksimumumuza bu şekilde ulaşabiliyoruz. Şimdi bir de burada bizim için slotlar önemli tabii ki de. Bunların hepsini yerleştiriyorum. Burada bizim için ambarda gerekli olacak. Şunu da takalım. Şunu da takalım. Yani şu an birazcık rastgele oldu açıkçası. Çünkü benim için önemli olan şey şu an ambar. Çünkü gidip palladium toplamaya çalışacağım. Ve bu süreçte tabii ki bana tamir robotu da gerekli olacak. Bu yüzden onun ikisi yeterli olacaktır. Hemen şimdi şuradan hızlandırıcılarımızı da hız jeneratörlerimizi de takalım. Ve tamamdır, başla diyorum. Gördüğünüz gibi zaten herhangi bir silah vesaire yerleştirmedim. Çünkü gidip sadece şu an palladium toplayacağım. Şu an yanlış bilmiyorsam üç bin civarında bir ambarımızın olması lazım. Belki de iki bindir, şu an yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bu ambarla beraber gidip palladium toplamayı deneyeceğiz. Bakalım harita açık mı bu arada, herhangi bir şekilde kilit vesaire de görünmüyordu ama şu an kapalı mı açık mı bilmiyorum. Eğer toplayabilirsek de bir sonraki videoda Zeta kapısı yapıyor olacağız ve çok düşük bir gemiyle nasıl Zeta yapılır bunu da görmeye hani hepimiz görmüş olacağız açıkçası. Ben de şu an yapıp yapamayacağım konusunda emin değilim. Ama birazcık uğraşa uğraşa belki iki saatte vesaire bile olsa kapıyı halledebileceğimizi düşünüyorum. E tabi o kapıyı hallettikten sonra bizim işimize yarayan kısım ne olacak? Oradan biz yaklaşık on M'e yakın bir para kazanmış olacağız. Ve bu parayla da tabii ki de direkt kendimize iris çekmeye başlayacağız. Muhtemelen beş altı M arasında iris çekebileceğimi düşünüyorum. Şu an ambarımızı da kontrol edelim. Ambarımız hatırladığım gibi üç binmiş. Hemen şu an bir yandan direkt palladium toplayacağımız beş üç haritasına gidiyorum. Bu kapıdan atlayabilmemiz için sekiz seviye olmamız gerekiyormuş. Yani bu bir sonraki videoda yine görev yapıyor olacağımız anlamına geliyor. Ama şu an işte gördüğünüz gibi Vega'mızı hazırladık. Vega ile gidip günlük iki saat civarında palladium toplayarak bir hafta içerisinde Zeta kapısını açabileceğimizi rahat bir şekilde düşünüyorum. Önümüzdeki videoda seviyemizi alıp sonraki haftanın videosunda da direkt olarak Zeta kapısı yapmaya başlayacağız. Zeta'ları yapmak bizim için neden önemli? Zeta yaptıkça, biz Zeta'ları tamamladıkça bize anahtar gelecek ve bu anahtarla da biz gidip kutu açtığımız zaman şurada gördüğünüz birleştir kısmından direkt petimizi alacağız. Şurada gördüğünüz gibi petin çok fazla bir masrafı yok. üç tane bir anahtar, bir tane parçadan, iki tane de bir parçadan istiyor. Şu alttaki parçanın çıkma ihtimali biraz daha düşük. Dörtlü haritalarda şu parçadan iki tane çıkıyor yanlış bilmiyorsam sandık açtığımız zaman. Pet'i toplayıp pet'i alıp sonrasında da pet modüllerinden şurada düşman bulucuyu almamız gerekiyor. Bizim önceliğimiz bu olacak. Şurada pet ve modüller görünüyorsa eğer Burada bir tane düşman bulucu modül, modülümüz var. Evet, bunun üç x'ini almamız gerekiyor. Bunun üç x'ini aldığımız zaman çok büyük bir alan içerisinde hangi yaratığı kesmek istiyorsak bize onu gösteriyor olacak. Ki zaten Zeta kapısını da tamamladıkça Zeta'dan da çok güzel uridium da kasıyor olacağız. Uridium konusunda da bir sorun yaşamayacağız. Bu haftalık videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz her şey için teşekkürler. Kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.